Sayın yolcularımız, kanun gereği gemimizin açık ve kapalı alanlarında sigara içmek ve tütün ürünleri kullanmak yasaktır. Dear passengers, the use of cigarettes and tobacco products.
Aa, hayırlı olsun.
Ve kendilerinin bu üretim tekniğiyle nasıl bir ilişkisi olduğunu konuşacağız tasarımlarında.
Sabah bir şirkette genel müdür veya
Nilüfer Kent Belediyesi için tasarladığımız
şirket olarak yapay zeka ile bütün iş süreçlerimizin içerisine dahil etmeye çalışıyoruz. Tasarım da bunlardan bir tanesi. Öncelikle küçük bir soru sormak istiyorum. Bu fotoğraf sizce gerçek mi yoksa yapay zeka ile mi tasarlandı? Yapay zeka diyenler. Biraz önce bahsettiğim %10. Gerçek bir fotoğraf çekimi diyenler. Bir fotoğraf değil diyenler mi algılamalıyım devamlı bilmiyorum ama %100 yapay zeka ile tasarlandı.
Şu an sesim duyuluyor mu? Merhabalar.
Ben aşağıda böyle fotoğraf istiyorum. Hep beraber.
Tamam.
Ama seksi poz verelim. Oha, çok iyi bu arada.
Bak şimdi geçerken içeriklerine ve rengine dikkat etmeni öneririm. Biz influencer gibi girip orada bedava dürüm yiyebilir miyiz?
Kaç takipçim var der. Ben de derim ki
Şehvet. <laughs> Bizim Zeynep'i burada bekliyoruz. Biz vlog çekeceğiz. Gel Zeynep'ciğim.
Heh, geldim.
Sigara istiyor musun? Yok. Uyandım. Burak beni uyandırdı. Yani ev arkadaşım. Dedi ki <laughs> hazırlan çıkıyoruz. Ben de düşündüm, dedim ki nereye gidiyoruz? Bana bilet almışlar.
Oha.
Evet, benim haberim yok bu arada tabii ki.
Gerçekten mi?
Sonra beni bu sanat söyleşisi mi diyeyim artık ne diyeyim bilemiyorum. Ona getirdiler. Orada biraz sıkıldım. Çünkü hiç alakam yoktu kimseyle. <laughs> Sonra bir tane hanımefendi vardı. Onun konuşması çok iyiydi. O da böyle koltuk yapıyor. Hiçlikten.
Bir tek onu dinledi misin herhalde?
Bir tek onu dinledim. Yani diğerleri çok canımı sıktı. Sonra çıktım. Bira içeyim dedim. Bira içtim. Az önce de ne yaptık az önce?
Balık dürüm yedik.
Balık dürüm yedik ve inanılmaz değil miydi bu arada?
İnanılmazdı ama daha inanılmazları vardı.
İşte ben onu bilmiyorum. Benim için bu kadarı çok iyiydi.
Bak yüzümün şuradan açısı güzel. Bura bok gibi oldu. <laughs> Öyle bir saç bu.
İlber Ortaylı akışı.
<laughs> Aynen.
İlber Ortaylı'yla beni çek.
Okey.
Başlıyorum.
Bir dakika.
Ama ben nasıl çıkıyorum?
Başla.
O çok önemli. Benim nasıl çıktığım.
Better pack your tears in 2 ways suitcase and run away with my heart. Better
Görmedi neyse ki. Neyse ki görmedi. <laughs> Kafası aşağı inmedi.
Buyurun.
Çok tehlikeli bir insansın.
Mezun etti. <laughs> Beni hazırlarken maske. Bunu bu kadar kolay bulmamışsın.
Abi gerçekten.
Ben de buradayım. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın. Burak'ın ilgi alanını keşfettik, evet.
Ya böyle şeyler yaparsan ben düşerim canım.
Aa, can.
Böyle ciddi ciddi gidersen.
Çok eğleniyorum ha.
Aynen. Bunu anladık canım.
Bir şey diyeceğim. Dikkat et. Kapı götürmesinler.
Ne yaparım biliyor musun? Yerim onu alan adamı.
Blur çakarız.
Şu tipime bakar mısın ya?
Erkek kimin köpeği?
Zoom atıyorum. Orada anıt var ya. Saat bak, Zümre de var. Zümre'yi çek. Oğlum çok film sahnesi.
Çok iyi çekiyor bence.
Abi ben bunu sırf fotoğraf Bugün pazar mı?
Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Can, kamerayı bana ilet ve sen de son olarak bir şeyler de.
Hamdi Bey'in teklifi.
Ne diyebilirim? Bir dakika.
Woo!